İSKİ'den bahsettiniz biraz önce. Belki şaibe falan yok da bizim bir gazeteci arkadaşımız artık öyle şeyler söylüyorlar ki af buyurun e, İSKİ'den yetkililer yani biz ne yapalım diyorlar su bulabilmek için. Çok affedersiniz küçük tuvaletimiz mi yapalım da su gönderelim İstanbul'a diyen Özcan Ercan diye Milliyet Gazetesi'nden bir arkadaşımıza böyle bir yetkili bir şey söylemiş. Şimdi e, su meselesini siz gündeme getirerek işte suyun pahalı olduğunu söyleyerek yine galiba bir zam varmış bu arada suya. E, bu şekilde gelindi. dokuz gündür akmayan yerler var. Ne olacak bu su meselesi?
Şimdi bakın, biz göreve geldiğimizde medya hatırlarsanız bir başlık atmıştı. İstanbul'un elli günlük suyu var. İstanbul'un su sorununu ne yapacaksınız diye. elli günlük su var dedikleri İstanbul'da hamdolsun bugünlere geldik. Şimdi İstanbul'da biz su olayını Istranca'da başlatılmış olan projeler durmuştu ve biz bunları süratle başlattık yeniden. Fakat ilk üç dere, ondan sonra ikinci kademede dört dere, ondan sonra üçüncü kademede de beş derenin bağlatılması olayı var ve buradan toplam üç yüz milyon metreküp yıl su Terkos'a gelecek.
Evet.
Bu hızla devam ediyor. Şu anda birinci kademe inşallah Haziran'a kadar bitecek. Ödemelerimiz gayet ciddi bir şekilde ve iki derenin hallolmuş durumda. Üçüncü dereyle ilgili bu ÇED raporundan dolayı bir sıkıntı oldu. Şimdi o aşıldı. O çalışmada devam ediyor.
Ne zaman çözülür efendim su problemi?
Bakın, İstanbul'un su problemi bu nüfus artışı böyle her yıl dört yüz bin, beş yüz bin geldiği sürece bu sıkıntı devam eder. İstanbul'da biliyorsunuz su sıkıntısı yeni değil. Asırları aşıyor.
Siz öyle su meselesinden bahsederek geldiniz de bir de zam falan geldi suya.
Şimdi anlatayım. Ve ben Sayın Sözen döneminde Dünya Bankası'nın emriyle zam yapılamayacağı konusunu işledim. Ve o zamanki arşivleri eğer karıştırırsanız şunu göreceksiniz.
Evet.
Biz maliyetine konutlara su vereceğiz dedik.
Evet. Peki bu zamlar?
Bu benim açık delilimdir. Bakın maliyetine dedim.
Evet. Çok
Bu konuda Erdoğan Bey'le bir farklı görüşümüz var.
Ve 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 bitireyim ama bakın sözümü
Buyurun efendim o zaman.
Bitsin onun sözü bitsin, evet.
kesiyorsunuz.
Tabii, buyurun efendim.
Sözümü kesmeyeceksiniz.
Bol bol konuşuyorsunuz ama Nurettin Bey hiç konuşmuyor.
Kestiğiniz zaman öyle sor, sorduğunuz sorunun cevabını almak istiyorsanız müdahale etmeyeceksiniz.
Tamam, buyurun efendim.
Ve şu anda bile biz maliyetin altında suyu satıyoruz. Ve ben Sayın Sözen'in döneminde gerek meclis üyesi arkadaşlarımdan, gerek İSKİ sorumlularından suyun maliyet fiyatını dahi alamadım. Şu anda ise maliyetlerini çıkarttırıyorum. Tabii bu yaklaşık maliyettir. Böyle kesin maliyet çıkartamazsınız. Çünkü altyapı olayları var vesaire. Ve şu andaki maliyet yaklaşık olarak on yedi bin beş yüz lira.
civarındadır. Ve on yedi bin beş yüz lira civarında olunca atık suyla birlikte bunun otuz beş bin liraya satılması lazım.
Evet.
Kaldı ki biz tabii on metrekübün üzerini şimdi bu fiyatla satacağız. on metrekübün altını ise yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz, on beş bin liraya satmış olacağız.
Bu kaçıncı zammınız efendim geldiğinizden beri?
Geldiğimizden beri biz bir başta geldiğim bedava su olayını kaldırdık. Olay budur, zam yoktur. Sadece bedava su olayı kalkmıştır.
Evet.
Şimdi ise zam yapıyoruz.
Zam yapıyorsunuz.
Evet, e, su zamı konusunda farklı görüşlerimiz olduğunu söylemiştim. E, şun, şunun için e, bunu anlatma ihtiyacını duyuyorum. Ben görevdeyken e, sevgili Erdoğan yüz kırk bin e, imza getirerek e, enflasyona endeksli zammımıza karşı çıkmıştı.
İmza.
Belediyenin önüne, İSKİ'nin önüne birçok bölgelere masa koyarak o zamma karşı çıkmıştı. Hemen göreve gelir gelmez yönetme, yönetmekte bulunan bir ilk on metreküp lafı var. O bir kelimeciyi kaldırarak, yani bütün kullanımlardan ilk on metreye ucuz tarife uygulanması geleneksel kuralı kaldırmak suretiyle gelir gelmez yüzde iki yüz elli ile yüzde dört yüz arasında zam yaptı.
Evet.
Şimdi ben bu zama karşı değilim çünkü ben enflasyona endeksli bir zammı e, doğru bulurum. Türkiye'de hayat pahalılığı arttıkça e, belediyenin ürettiği e, hizmetlere de zam gelmelidir ve bu enflasyon oranında olmalıdır halka eziyet olmaması için. O zaman bize bütün gün gazetelerde manşet olduk. Suya zam yapılıyor diye. Oysa biz enflasyon kadar zam yapmıştık. Gelir gelmez zam yaptı. Şimdi e, salı günü İSKİ'nin genel kurulu var. Orada yeniden zam gelecek. Yeniden zam gelmesi de ben belki anlayışla karşılayabilirim. Ama hiç olmazsa enflasyon kadar olmalı ve daha evvel yapılan zam da enflasyonu aşmıştır.
Enflasyona göre yani o da yapıyor değil mi?
Oran olarak aşmıştır. Orada çok ustaca, tabii Sayın Erdoğan yapmadı, belki İSKİ yöneticileri yaptı ama çok ustaca bir manipülasyon yaparak ilk kelimesini kaldırıp örneğin kırk metreküp su kullanandan ilk on metreküp ucuz tarif eden hesabı yapılıyordu.
Normal yapıyorlar ama daha önceden yaptıkları anormaldi diyorsunuz.
Mümkün olmuyor. Evet, yani gelir gelmez yapılan fazla olduğu için ve daha sekiz ay evvel zam yapıldığı için ikinci zam e, üst üste gelmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim enflasyona endeksli zammımızın iki katına çıkmış oluyor su zammı. Onu söylemek istiyorum.
İki katına çıktı.
Şimdi tek şimdi onu söyleyeyim.
Tek cümle vereceğim. Çok fazla geçti çok.
Şimdi tabii ilk ifadesi Sayın Sözen'in doğru. Ama yüzde dört yüz denince bu yanlış. Çünkü biz devraldığımızda on metreküpün üzeri yirmi bin liraydı.
iki yüz elli değil, yüzde
Biz onu yirmi üç bin lira yaptık. Sadece olay bedava su olayı kalkmıştı. E şimdi o ilk olayını biz yine Sayın Sözen'in dediği noktaya getiriyoruz. O ilki koyuyoruz. Ve on metreküp olayında yani yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz, on beş bini aynen uygulayacağız.
Dolayısıyla zammın bir kısmını geri almış oluyorsunuz, olacaksınız.
Yani o kısmı on metrekübe kadar olan kısmı yeniden düzenliyoruz. Ve mesela iş e, sanayide kullanılan da düşüş yaptıklarımız var. Ve bizim o dönemdeki yaptığımız olayın bu şekilde bir yanlış anlaşılması oldu. Şimdi ise yaptığımız zammın bir defa enflasyonla falan alakası yok. yüzde elli yapıyoruz.
Yani yirmi üç bin,
Siz zamı yapıyorsunuz da adına enflasyonla bağlantılandırıyorsunuz.
hayır hayır yok yirmi üç bin lira.
Ne zaman bu su problemi hallolacak efendim?
E şu anda işte bütün bu attığımız adımların hepsi, e şimdi bakın ne dedim ben size, bu nüfus arttığı müddetçe bu su sorunu İstanbul'un hallolmuyor.
Ne zaman olacak, hallolacak? Hallolmaz.
Sayın Muhtar, bu sorunuza bir dakika tanırsanız
Peki. Az sorunla bunu kapatırsak, az sorunla,
Tanıyamayacağım efendim artık.
su konusunda, hayır isterseniz
Bitirdik, bitirdik.
bunu az sorunla yani en az
geçin ama
Sorunlar.
ne zaman?
soruna düşürürsek bu bizim için başarıdır. İşte onun için de beş yıllık hedefimiz var.